Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan T V.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan hepinize hayırlı akşamlar. Utkan T V haberlere hoş geldiniz. Bugün iki Kasım Pazartesi günü. Sevgili izleyicilerimiz, Avusturya'dan gündemin sıcak başlıklarıyla öne çıkan detaylarını ve çok daha fazlasını birazdan sizlere aktaracağız. Avusturya'da korona vakaları durmuyor. Son yirmi dört saatte hangi eyalette kaç tane pozitif, e, vaka çıktı? Kaç kişi karantina altında, kaç kişi tedavi görmekte? Bunların hepsini sizlere aktaracağız.
Avusturya'da son yirmi dört saat içinde koronavirüs sebebiyle yirmi dokuz kişi hayatını kaybetti. iki Kasım iki bin yirmi Pazartesi günü Avusturya İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre toplam iki milyon iki yüz yetmiş dokuz bin beş yüz bir kişiye koronavirüs testi yapıldı. Ülke genelinde aktif koronavirüs vaka sayısı kırk bir bin yüz altmış altı kişiye yükseldi. Son yirmi dört saat içinde yirmi üç bin dört yüz elli kişiye test yapıldı. dört bin yüz otuz beş kişinin testi pozitif olarak sonuçlandı. Tedavi görerek iyileşen kişi sayısı yetmiş bir bin altı yüz doksan bir kişi, hayatını kaybedenler ise bin yüz elli dokuz kişi olarak açıklandı. Artışın en fazla olduğu eyalet Yukarı Avusturya'da son yirmi dört saat içinde sekiz yüz otuz beş kişi, Avusturya'nın başkenti Viyana'da ise altı yüz yirmi kişinin koronavirüs testi pozitif olarak sonuçlandı. Hastanede tedavi olan hasta sayısı ise yoğun bakımda üç yüz otuz altı kişi olmak üzere toplam iki bin yüz altmış bir kişi tedavi altında.
Utkan T V. Utkan T V.